Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ege Mutlu ile birlikte yeni hesaplar açtık ve bu hesaplarla kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar kupaya geldim. Hoş geldin Ege Mutlu, nasılsın?
Aa, ben, benim sordun. <laughs> Ben burada yokum ki. <laughs> Aslında ben burada yok. Merhaba.
Arkadaşlar şimdi ben kupa yolunu açmam gerekiyor.
Ya.
Size de göstermek için kupa yolunu öyle size göstererek açmak istedim. Çünkü arkadaşlar eğer kupa yolunu size göstermeden açsaydım kutu açılımı olmazdı. Ama kutuları daha biriktireceğim. Yani kutularımız burada bitmeyecek. Bu ya şunu neden almamışım ki ben? Boş şey. Evet arkadaşlar şimdi buradan iki tane karakter alacağız. Şimdi Rosa'ya ver.
Bekle lan, ben başlattım.
Arkadaşlar durun, ben bir durduracağım şimdi, birazdan şu kupa yolunu bir açayım. Görevleri falan da açayım. Ege Mutlu videosunu başlatacak arkadaşlar. Bu arada Ege Mutlu'nun e, e, videosu üstte bir yerlerde, benimki de altta bir yerlerde, profilimde ortalarda bir yerlerde olacaktır. Bana abone olup Ege Mutlu'ya da abone olmayı ve arkadaşlar kartlar bölümünde de artı G, artı iki yani e, Ege Durum ve Ege Mutlu'nun kanalları olacak.
<laughs> Oradalar. Ha, arkadaşlar benim arkadaşlar Ege Mutlu iki ve Ege Mutlu'yu koyar Ege, Ege Çınar zaten.
Evet arkadaşlar ben ikisini de koyacağım. Arkadaşlar e, bu arada Ege Mutlu'nun kanalının adı değişti artık. Ege Mutlu Space tuşu değil, haberiniz olsun. Ben onun şimdi gerçek adıyla beraber koyacağım. Oraya gidip abone olmayı unutmayın sakın. Bana da abone olun. Hadi arkadaşlar otuz kişilik yapalım ailemizi. Size güveniyorum. Şimdi ben durduruyorum. Ege Mutlu başlatıyor. Arkadaşlar ben de e, görevlerimi yapacağım arkadaşlar. Daha fazla kutu biriktireceğim. Burada gördüğünüz üzere on iki ya da on üçe kadar geleceğim. Ve ara sıra bazı mesela görev biten görevin biteceği maçları gösteririm arkadaşlar sizlere. Şimdi ben gidiyorum arkadaşlar. Hemen geri döneceğim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Maalesef videoyu tek devam etmek zorunda kaldım. Çünkü Ege Mutlu kötüleşti biraz. Yani bilmiyorum, bir anda oldu. O yüzden videoya tek devam edeceğim ben arkadaşlar. Şu anda böyle beş tane kutum var. Yani şu üç kademeyi daha açtığımda direkt sizlere şey yapacağım zaten. Ee, direkt sizlerle birlikte kutu açılımımıza başlayacağız. Hatta bu kadarla da bitmiyor arkadaşlar bu arada. Burada bir ücretsiz kutu verildi biliyorsunuz. İki tane mega kutu açacağım. Bayağı bir de büyük kutu var. Mesela bir, iki, üç, dört, beş tane büyük kutu. Bir, iki tane savaş kutusu, iki tane mega kutu. Bakalım bizleri neler bekliyor. İzlemede kalın. Evet arkadaşlar ben videoya tek devam etmeye devam edeceğim arkadaşlar. Sessiz konuşmam gerekiyor çünkü şu an saat on bir buçuk ya da on iki gibi videoya devam ediyorum. Maç kazanma görevimiz var. Şimdi on birinci kademeye kadar gelmek için. Çünkü şu anda videoyu atmam gerekiyor. Çünkü yarın bedava mega kutu gidecek. Siz siz açmak istemiyorum yani.
Yani sizle açarsam daha iyi olur. Hem video konusu da çıkmış olur daha iyi. Şimdi sessiz konuşacağım da. Bu arada bir tek bu maçı gösteriyorum. Normalde şimdi durduracağım arkadaşlar. Video fazla kısa olmasın diye açtım. Kutu açılımında devam edeceğiz. Şimdi durduruyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda dükkandaki ücretsiz kutudan başlamak istiyorum ve yani ücretsiz mega kutudan. Şu an kutu açılımımız başladı. Bakalım. beş. Tamam. Sıkıntı yok abi. Şöyle küçükten devam edeceğim. Bakalım ne çıkıyor ama hiçbir şey. Arkadaşlar ya bu kadar şanssızlık olamaz ya. Evet arkadaşlar şimdi devam edelim. Yine ben savaş kutularından devam etmek istiyorum. Şu savaş kutularından bir şey vereceğine inanıyordum da yok. Savaş kutuları maalesef yine her karakterin oynattığı büyük kutudan bir karakter, tamam. Tamam, bu videoda bu arada tek bunu almadım. Yani daha çok karakterimiz çıktı. Hadi bakalım daha Barley'den başka karakter vermez bence. Benim şeyim yani o. Ben bence boşuna biriktirdim. Gider başkalarına basar karakterleri. Daha sıfır kupada yüz on yazıyor. İnanabiliyor musun? Gerçekten vermeyecek mi? Heh. Bakalım ne verecek. Ender vermedi. Heh. Tamam arkadaşlar. İkinci karakterimiz de Carl oldu. Bu video da burada bitiyor arkadaşlar. İzlediğin, buraya kadar izleyenler adamdır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izleyenlerin emeği saygısı olduğuna inanıyorum ben. Bu videoya başlarken arkadaşlar sadece şu üç karakterim vardı. Ve şimdi de şu iki karakterim vardı. bir, iki, üç, dört, beş karakter çıkarmış olduk. Ve bu videoda güzel bir video olmuştu umarım. Yani size göre de güzel olduysa ne mutlu bana arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu, bu video fazla güzel olmadı galiba. Sizle fazla bir şey yapamadığımız için sadece iki like'a geçip üç like olursa bu videonun devamını atacağım ve kutu açılımları devam edecek. Ve kupa yolda, bu kupa yolunda bine kadar gidip öyle atmayı düşünüyorum. Bu sefer Brawl Pass'te de yirminci kademeye kadar gelip sizlere güzel bir kutu açılımı sunmak istiyorum ve sonra sizlerle de biraz e, eğer Karakter çıkarsa güzel bir karakter. Kupa kasarız, birazcık kasarız işte. Ne kadar kasacaksak bu arada bir dahaki geldiğimde bu hesap dört yüz altmış sekiz kupa olmayacak, şimdi merak etmeyin. En az bu hesap yedi yüz kupa olacak ama ben bin kupa yapmaya çalışacağım sizler için. Ve inşallah güzel şeyler bekliyor olur bize. Bu videoda fazla kaliteli bir şeyler çıkaramadım. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bize destek olan herkese çok teşekkür ederim. Görüşürüz.